Ben kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Cavit Şanlı. Kurtköy Ersoy Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size anlatmaya çalışacağım konu uyku bozukluğu. Uyku bozukluğunda da özellikle horlama. Horlama bir sosyal sorun olarak başlamakla birlikte kişiyi daha sonra çok ciddi sağlık problemlerine iten ciddi bir problemdir, sorundur. Horlamaya neden olan burun kemiği eğrilikleri, burun etlerinin büyümesi, boğaz bölgesinde bademciklerin iriliği, genizimizi dolduran geniz etlerimizin büyüklüğü, daha çok fiziksel olarak tıkanıklığa yol açarak horlamaya neden olan şikayetlerin bir kısmını oluşturur. Daha büyük bir grup hastada tıkayıcı nedenler olmaksızın horlama bulunmaktadır. Burada boğaz bölgemizdeki soluk yolumuzun gece uyurken kaslarımızın gevşemesine bağlı daralmasıyla ortaya çıkan şiddetli horlama, daha sonra da apne dediğimiz nefesin, uykuda nefesin durmasıyla kendini gösteren şikayetler ortaya çıkar. Horlama ve apne daha önce de belirttiğim gibi daha çok kişinin, eşinin sorunu olmasına rağmen sonraları da horlayan kişiye çok ciddi sağlık problemleri yaratarak gündüz uyuklama, gündüz uyuklamanın getirdiği problemlerden biri iş yerindeki çok basit kazalar, trafikte giderken oluşan uykuya bağlı trafik kazaları, tansiyon, kalp sorunları, daha sonra kişide gece rahat uyuyamama, rahatlayamamaya bağlı sinir, gerginlik, depresyon gibi şikayetler. Bazı hastalarımızda kolay kilo alma, aldığı kiloyu kolayca verememe durumu ortaya çıkabilir. Bunun altında yatan nedenlerden biri horlamadır. Özellikle çocuklarda dikkat bozukluğu ve hırçınlık, gene bir burun tıkanıklığına bağlı olan horlamaların yarattığı bir problemlerdir. Ve daha da bunun ötesinde daha dramatik bir olay olarak felç veya ölüm gibi çok ciddi sağlık sorunlarına horlama yol açabilir. Horlama kimlerde görülür? Horlama daha çok %4 oranında kadın nüfusunda görülür ve daha büyük oranda %5-9 arasında erkeklerde görülür. Tabi sadece kadın erkek diye ayırmak doğru değil. Horlama çocukların da ciddi bir problemidir. Horlamada daha çok çocuklarda horlamaya neden olan Bademcik ve genize bademciklerinin, geniz etlerinin büyüklüğü, iriliğidir. Bunlarda çözüm daha çok operasyondur. Burun içindeki tıkayıcı veya boğazdaki tıkayıcı olaylarda, hastalıklarda horlamayı ortadan kaldırmak için, solunum yollarını rahatlatmak için ameliyatlar yapmamız gereklidir, tavsiye edilir. Ama çok büyük bir grup hastada horlamaya hiçbir tıkanıklık olayı nedeni olmaksızın, görülmeksizin horlama çok şiddetli bir şekilde şikayet nedenidir. Bunlara daha çok uyku laboratuvarlarını tavsiye ediyoruz. Uyku laboratuvarında yapılan işlem hastayı bir gece hastanede misafir ederek rahatça kendi odasında uyuyormuş gibi uyumasına yardımcı olmak. Tabii biz bu uyku sırasında hastaya bağladığımız bazı elektrotlarla bazı parametreleri toplayıp bilgisayarda bunu bir analiz etmeye çalışıyoruz. Bunlar işte hastanın gece uyurken nefes alıp verme ritmi, ısısı, tansiyonu, kalp elektrosu, göğüs, karın ve bacak kaslarının hareketleri gibi bazı parametreleri bilgisayarda değerlendirip daha sonra onların analizinin neticesinde obstrüksiyona, tıkanıklığa neden olan horlamayı ortaya çıkaran faktörün ne olduğunu ortaya koyup ona yönelik tedaviler uygulamaya çalışıyoruz. Bu tedavilerden biri CPAP dediğimiz hastaya belli bir basınçla bir maske aracılığıyla tabii bir basınçla hava verilmesi. Gece uykusu sırasında, uykusu boyunca belli bir basınçta hava vermesi. Böylece hasta kişi istemi olmadan, istem dışı belli bir basınçta hava alıp vermek zorunda kaldığı için uyku verimliliği, rahatlığı artıyor ve gündüz uyanıklığı daha bir gerçekçi bir hale geliyor. Böylece daha sağlıklı ve daha huzurlu bir yaşama kavuşabiliyor. Horlama ve horlamaya bağlı uyku apnesi daha çok kilolu kişilerde, yaşı ilerlemiş olan kişilerde ve menopoz çağına girmiş olan kadınlarda daha sık görülür. Tabii bu tek başına bir faktör değildir. Bazı durumlarda genç olmasına rağmen, son derece kilosu ideal koşullarda olmasına rağmen horlama yine de görülebilmektedir. Tabii bu durumda işte uyku apnesine yol açan faktörleri tespit etmek için uyguladığımız uyku laboratuvarı sırasındaki değerlendirmeler, tespitler bize horlamanın derecesini, seviyesini tespit edip ona yönelik tedaviyi düzenlememize yardımcı olur. Horlama aynı zamanda tabii çocuklarda ve gençlerde de görülebilen bir problemdir. Çocuklarda daha çok horlamaya neden olan olay bademciklerin iriliği, geniz bademciklerinin büyüklüğü, iriliği. Bunlar daha çok operasyonla çok rahatlıkla giderilip herhangi bir tedavi şekline gerek kalmaksızın giderilebilmektedir. Bu hafta size horlama ile ilgili bilgi vermeye gayret ettim. Haftaya bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşçakalın.